Herkese merhabalar. Şu anda çoğunuz biliyor zaten ama eğer kanala yeni geldiyseniz şu anda bir Iron Man zırhı yapıyorum. Eğer bu süreci görmek isterseniz aşağıdan kanala girip orada videolara bakabilirsiniz zırhın üretim sürecine dair. Zırhın yeni videosunun çekimleri devam ediyor. Araya böyle ufak bir video sokmak istedim çünkü bildiğiniz gibi bu Covid-19 salgını dünyada çok ciddi bir problem haline geldi. Ve ülkemizdeki ilk vaka da açıklandıktan sonra ne yazık ki bazı fırsatçılar bu küçük el dezenfektanlarını şişesi 50 liradan hatta daha da pahalı fiyatlardan satmaya başladılar. Dün bir tane eczaneden almaya kalktım. Şu kadarcık 100 mililitrelik bir şişeye 50 lira istedi. O yüzden almadım ve kendim yapmaya karar verdim. Bunun için de bulabildiğim en güvenilir kaynağı aramaya koyuldum. Bulduğum kaynak Dünya Sağlık Örgütü'nün kendi el dezenfektanı formülasyonu. İnternette bazı siteler ve YouTube kanallarında saçma sapan, çalışıp çalışmadığı belli olmayan formüller var. İşte böyle sirkeyle falan yapılan. Yani lütfen bunları ciddiye almayın. Şu anda size göstereceğim tarif Dünya Sağlık Örgütü'nün kendi formülasyonu. Bu yüzden güvenilir olduğuna %100 eminim ve bu yüzden sizle paylaşmak istedim. Evet, hemen nasıl yapıldığına gireyim. İlk olarak malzemelerimizi tabii ki de toplamamız gerekiyor. Malzemelerden birincisi izopropil alkol. Bunu eczanelerden alabilirsiniz ya da internetten alabilirsiniz. Bu 1 litresi 30 ile 50 lira arasında değişiyor. Burada önemli olan şey izopropil alkolün %99 oranında olması, daha düşük olanları var. %99 olması gerekiyor. Bunun yanında bir de gliserin almamız gerekiyor. Gliserin aslında nemlendirici olarak kullanılıyor bu formülde. Çünkü saf alkol ele zarar verebileceği için nemlendirici olarak gliserin ekliyoruz. Ayrıca oksijenli suya yani hidrojen peroksite ihtiyacımız var. %3 oranında bulunan. Bunun amacı ise alkol üretimi esnasında alkolde bulunan bazı sporları vesaire öldürmek. Aslında dezenfektan olarak değil, yani alkolün içindeki istemediğimiz sporları öldürmek için kullanıyoruz. Ayrıca çeşitli malzemelere ihtiyacımız var. Bir adet ölçü kabına ihtiyacımız var. 2-3 liraya bir ucuzcudan aldım. Yemekler vesaire için kullanılan bir şey. 500 mililitrelik bir ölçü kabı. İstediğiniz herhangi bir ölçü kabını kullanabilirsiniz. Çok fazla ölçü kabı dedim. Ölçü kabı. Fısfıslı küçük şişelere ihtiyacımız var. Bu eski bir kolonya şişesi vardır mutlaka kenarda sağda solda duran. Bu tür bir şişeye ihtiyacınız olacak. Buna ek olarak da solüsyonu karıştırıp saklayacağımız en azından 1,5 litrelik bir şişeye ihtiyacımız var. Hava geçirmemesi önemli çünkü eğer açık kalırsa alkol buharlaşıyor. O yüzden bunun için bir su şişesi kullandım ama herhangi bir hava geçirmeyen şişe kullanabilirsiniz. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün sitesinde 10 litrelik bir tarif vardı. Ben bu tarifi ufalttım ev yapımında daha uygun olsun diye. Bunu uyguladığınız zaman elinizde yaklaşık olarak 1,5 litrelik bir solüsyon olacak. Formülümüz şu şekilde: 1 litre izopropil alkol, 55 mililitre hidrojen peroksit ve 19 mililitre gliserin kullanıyoruz. Buna ek olarak da 266 mililitre suya ihtiyacımız var. Su olarak içme suyu kullanabilirsiniz. Steril olduğundan emin olduğunuz bir suyu kullanmanız gerekiyor. Eğer içme suyu mevcut değilse musluk suyunu da kaynatıp daha sonra soğuttuktan sonra kullanabilirsiniz. Bu tür dezenfektanlarda Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi minimum %60 alkol oranı olması. Bu yapacağımız dezenfektan %75 izopropil alkol içerecek. O yüzden gerekli kriterleri karşılıyor. Covid-19'a karşı kesinlikle etkili bir el dezenfektanı. En efektif yöntem elleri sabun ve suyla yıkamak.
Bu atıyorum böyle dışarıda sabun suya ulaşımınız olmadığı zaman kullanabileceğiniz bir adet dezenfektan. Çünkü sokakta da ellerinizi dezenfekte etmeniz gerekebiliyor bildiğiniz gibi. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. İlk olarak 1 litre izopropil alkolü şişemize koyuyoruz. Huniyi kullanarak 1 litre alkolü şişeye doldurun. Evet. Bunun ardından 55 mililitre hidrojen peroksit koymamız gerekiyor. Yani oksijenli su. Bu standart zaten, hepsi %3 hidrojen peroksit içeriyor ama bakın tarifte çünkü %3 kullanılıyor. Burada böyle 5'er mililitrelik işaretler mevcut değil ama işte yaklaşık olarak 50 mililitreden birazcık daha fazla koyacağım. Evet. Şöyle bir şey. Bunu da karışımımıza ekliyoruz. Evet. Bunun ardından 19 mililitre gliserine ihtiyacımız var. Bunu da tabii ki de böyle tam 19 yapmamız pek mümkün olmayacak ama şöyle 20 civarında koyacağım. Gliserini de karışımımıza ekliyoruz. Biraz yoğun olduğu için hepsini dökmek zaman alabiliyor ama yani hepsini tamamen dökmekle uğraşmayın. Şöyle olabildiğince boşaltın. Birazdan içine su koyacağız çünkü kabın içindeki kalan gliserini de o suyla almış olacağız. Buna ek olarak da 266 mililitre suya ihtiyacımız var. Bunun için direkt olarak içme suyu kullanacağım. Dediğim gibi su kaynatıp soğuttuktan sonra da kullanabilirsiniz. İçindeki gliserini de almak için şöyle hafifçe çalkalayabilirsiniz bunu. Kalan yüzeylere yapışan gliserini. Karışımımız bu kadar. Bu işlemi bitirdikten sonra şişenin ağzını kapıyoruz. Dediğim gibi alkolün uçmasını engellemek için ve iyice çalkalıyoruz. Olabildiğince homojen bir hale getirmeye çalışıyoruz. <laughs> Evet. Bunu Dünya Sağlık Örgütü'nün tarifinde yaklaşık olarak 72 saat bekletmenizi öneriyor. Çünkü dediğim gibi alkolün içinde bazı sporlar olabiliyor. Bunların ölmesini beklemek için. Ama hani şu anki durumun hani aciliyeti yüzünden direkt olarak da kullanmaya başlayabilirsiniz. Amacımız virüsü öldürmek, sonuçta potansiyel olarak elimize bulaşabilecek vesaire. Bunun için bu tarz ufak şişeler kullanmanızı öneriyorum. Bu eski bir kolonya şişesi. Benzer bir şeyler vardır mutlaka sizde de. Bunlardan bir tanesinin içine doldurup bu şekilde kullanabilirsiniz. Elinize sıkıyorsunuz ve daha sonra bütün alkol buharlaşana kadar şu şekilde yayıyorsunuz. Bu arada şimdi yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu şişeyi işaretlemek. Çünkü bunu içme suyu sanıp içmeye kalkan biri olabilir. Üzerine kağıt bant ile ya da herhangi bir etiket yapıştırıp işaret koyabilirsiniz. Evet. Üzerine bunun dezenfektan olduğunu yazın.
Evet. Bu şekilde üzerine bir not yazabilirsiniz. Küçük şişeyi de işaretlemeyi unutmayın. Hatta ben bu arada bu tür solüsyonların kapağının üzerine de bir işaret koyuyorum. Şöyle bir ünlem işareti. Ki hani yan tarafını görmeden böyle kapağı açıp içmeye kalkan biri olmasın. Aynı şekilde küçük şişenin üzerine de dezenfektan yazıyoruz. Okay. Bu da minik dezenfektanımız. <laughs> Dezenfektan yapımı bu kadar. Gerçekten de 2 dakika içinde evinizde bu dezenfektanı yapabilirsiniz. Fiyat olarak dışarıdaki satılanlara göre çok çok daha ucuz olacaktır. Yani bütün bu bir şişe dezenfektanı, 1,5 litrelik dezenfektan bana yaklaşık olarak böyle 40-45 liraya mal oldu. Bunun üzerinden hesaplarsanız 100 mililitresi neredeyse 3 liraya geliyor. Yani şu anda böyle eczanelerde ve çeşitli dükkanlarda, internette vesaire 100 mililitresini en az 50 liradan satıyorlar. Ya bu böyle birazcık tatsız bir durum. Sanki savaş fırsatçılığı gibi insanların sağlık korkusundan ve paniğinden yararlanmaya çalışıyorlar. Bu yüzden kendiniz yapın. Bunu yapıp böyle küçük şişelere doldurup eşe dosta, arkadaşlarınıza vesaire dağıtabilirsiniz. Çok hesaplı oluyor bu şekilde yaptığınız zaman. Ve dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün formülü olduğu için Covid-19'a karşı çalışacağından emin olabilirsiniz. Minimum %60 alkol olması gerekiyor. Bunda %75 var. Bu arada fark ettiyseniz bu videoda hiç reklam görmediniz. Çünkü videodaki reklamları kapadım. Bunun nedeni bu tür bir videodan herhangi bir şekilde para kazanmak istemiyorum. Bu yüzden hani gönül rahatlığıyla bunu Facebook, Instagram ya da Twitter gibi her yerde paylaşabilirsiniz. Paylaşmanızı isterim açıkçası. Mümkün olduğunca kişinin bu formülden haberi olmasını istiyorum. Çünkü fiyatları yüzünden dezenfektan alamayan insanlar olabilir. Bu salgının ülkemizde de yayılmasını engellemek için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor açıkçası diye düşünüyorum. Özellikle kişisel hijyen kurallarına dikkat ederek. Bu yüzden paylaşabildiğiniz kadar paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca bu dünyadaki Covid-19 salgını bitene kadar bu tarz birkaç video daha çekeceğim. Eğer bunları da kaçırmak istemezseniz lütfen aşağıdaki tuşa basıp kanala abone olun. Yandaki zili de açarsanız video çıktığı anda haberiniz olur. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı bir video olmuştur. O zaman ben şimdi Iron Man videosunun çekimine geri dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.